Libya askeri heyetini taşıyan özel jet Esenboğa Havalimanı'ndan kalktıktan kısa süre sonra Ankara Haymana yakınlarında düştü biliyorsunuz. Libya Genelkurmay Başkanı ile birlikte 8 kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı bu kaza. Enkaz kaldırma çalışmaları bir yandan sürüyor. Bölgeye gideceğiz, son durumu öğreneceğiz. Muhabir arkadaşımız Filiz Uçan Savaş haber nöbetine başladı. Filiz, günaydın, seni dinliyoruz.
Günaydın Can Seveci. Evet, sizlerin de söylediği gibi uçak aslında şu anda bizim de bulunduğumuz Haymana Kesikkavak köyünün 2 kilometre güneyine düştü ve burada aslında biz de şu anda o bölgedeyiz. Hemen o alanı size göstereyim hem de detayları aktarayım. Şu anda zaten jandarma ekiplerini görüyorsunuz. Olay yerini tamamen çevirmiş durumdalar. Hemen karşı tarafta jandarma ekiplerinin arka tarafında bulunan o dağlık alanın 2 kilometre ilerisi diyebiliriz aslında. Tam buradan 2 kilometre dediğimiz zaman dağlık alanın hemen arka tarafına düştü ve şu anda da aslında o düşüşün etkisiyle birlikte uçağın enkazının parçalarının dağılmış olabileceği ihtimaliyle şu anda bölgede yaklaşık 3 kilometrelik bir alanda şu anda çalışmalar jandarma ekipleri tarafından devam ediyor. Çünkü burası bir jandarma bölgesi. Peki an be an aslında o anı aktaralım. Neler oldu? Dilerseniz onu aktaralım. Libya heyeti sizlerin de aktardığı gibi aslında buraya gelmişti resmi ziyaret kapsamında. Önce Yaşar Güler'le ardından da Genelkurmay Başkanı ile görüşülmüştü. Tüm bu resmi ziyaretlerin ardından aslında Libya'ya dönüşte yaşandı tüm bu olaylar. Alanda da zaten görüyorsunuz bu alanın üzerinden geçerken yaşandı. 20.17'de Ankara Esenboğa'dan havalandı Libya'ya doğru o uçak ve 20.25'te de 34.000 fit irtifaya tırmandı. 20.31'de de elektrik arızası bildirimi geldi aslında uçaktan ve 20.32'de geri dönüş için uçuş başı alçalacağı seviye bildirildi ve 20.33'te teknik arıza nedeniyle acil iniş istendi. 20.33'te pilot tarafından 7700 yani acil durum kodu aktif edildi ve 20.34'te de pilotla teyitleşme gerçekleştirildi. 20.35'te alçalacağı seviye gibi bilgiler uçağa verildi. 20.36'da da pilotun sesi zor duyulur haldeydi ve 20.38'de de jetle irtibat tamamen koptu. İşte tam da o alan burada, yani 20.38'de uçak tam da bu noktadaydı. İrtibat kesildi ve maalesef ki o üzücü hadise işte bu noktada yaşandı. Şu anda bölgede uçağın düşmesi sonucu uçağın bazı parçalarının dağılmış olabileceği ihtimaline karşı yaklaşık 3 kilometre alanda şu anda çalışma devam ediyor. Bugün de aslında Libya'dan kaza kırım ekibinin bölgeye gelmesi bekleniyor. Onu aktaralım. Dün de tabii burada hareketli dakikalar yaşandı. Libya'dan askeri heyet bölgeye geldi. Jandarma ekiplerimizle birlikte burada bizim ekiplerle birlikte ortak bir çalışma yürütüldü. Ve bugün de aslında Libya'dan kaza kırım ekibinin bu bölgeye gelmesi Bekleniyor. Şu anda da tabii kalkıştan kısa bir süre sonra az önce de aktardım an be an elektrik arızası nedeniyle acil iniş bildiriminde bulunuldu. Bu yüzden de aslında uçağın düşüş nedeninin yüksek oranda elektrik arızası nedeniyle olduğu düşünülüyor, biliniyor ama tabii ki kara kutuya ulaşıldı. Kara kutudaki ses cihazının, ses kayıtlarının inceleneceğini söyleyebiliriz. Bu incelemeler sonunda aslında uçağın düşüş nedeninin net olarak ortaya çıkacağını da söyleyebiliriz. Tabii şu anda zorlu hava şartları da var, onu da söyleyebiliriz. Tam da düşüş anında o gün burada yağmur yağıyordu. Sisli de bir hava hakimdi. Bu da tabii ki çalışmaları epey bir zorlaştırıyor. Şu anda da zaten hala çamurlu olduğunu söyleyebiliriz bölgenin. Ama yine de bütün bir özveriyle jandarma ekiplerinin burada çalışmalarına devam ettiğini söyleyelim. Yine uçak kazası ile ilgili de Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma başlattığını, yine Libya Birlik Hükümeti'nin de ülkede 3 günlük milli yas ilan ettiğini söyleyelim. Bugün de Libya'dan kaza kırım ekibi bölgeye gelecek. Şu anda da enkaz toplama çalışmalarının yine bölgeden devam ettiğini aktaralım ve sözü yeniden sizlere bırakalım. Cansın Helvacı.